Arkadaşlarımın amacı sana zarar vermek değil, emin olabilirsin.
Tamam, ben de indireceğim. Silahlarımı indirsinler söyleyeyim.
Çavuş. İsmin neydi?
Jesse.
Cecil. Ben Fred Lano. Bak Cecil. Amacım burada sana yardım etmek.
Tamam.
Senin iyiliğine konuşmak.
Hı hı.
Derdin ne? Bana anlat, ben de sana yardımcı olayım.
Benim askıya alınmama sebep olan memurla konuşmak istiyorum. Aracı olarak.
Tamam. Onun sana söyleyebileceği her şeyi ben söyleyebilirim.
Senle değil, onunla. Yok, ben onu istiyorum. Ona sormak istiyorum yüzüne karşı. Buraya gelecek.
Şimdi şu an yaptığın bak daha kötü.
Hı hı.
Sen iyi birine benziyorsun.
Yok, artık değilim ya. Pek sanmıyorum.
İnsanlar bir anda değişmez Cecil.
Hayatım çete mahallelerinde büyüyerek geçti kanka. Kendimi bu yollardan uzak tuttum ama en sonunda siz bana bunu yaptırdınız.
Cecil, ben sana hiçbir şey yaptırmadım. Ben senin arkadaşla konuşmak istiyorum.
O çavuş buraya gelecek.
Gerçekten. Cecil.
Kimse zarar görmeyecekse o çavuş buraya gelecek.
Peki ben çavuşun zarar görmeyeceğine nereden emin olacağım? Cecil, kaybedecek bir şeyin yok gibi duruyorsun.
Aa, senin senin canın değersiz mi şu anda?
Niye bu haldesin? Hayır, benim canım değerli.
O zaman buraya neden sen konuşmaya geldin?
Ben sana güvendiğim için geldim.
O çavuşu gönder. Anladın mı? Yapsaydım şu ana kadar bir şey sana da yapardım. Giderken kimi götürmek istediğimi biliyorum. İçeridekini de öldürebilirim, seni de öldürebilirim. Şu anda silahımı çekip belki bunları da vurmaya çalışabilirim. O çavuşu buraya çağır. Konuşayım. Rehineyi bırakalım, teslim olalım. Anlaşma basit. O çavuşun gözünün içine bakacağım.
Tamam, bekle.
Bu kadar.
Tamam.
Güvenimi kırma.
Adamı bırakıyorum.
Yolla bana doğru.
Silahlarını indirsinler söyle.
Ortiz, ben arkamı dönemiyorum. Ben seninle sohbet ediyorum.
Tamam, arkanı dönme, silahlarını söyle, indirsinler. Söyle. Söyle.
Doğrultan yok, var mı?
Var. Arkandaki herkes bana silahını doğrultuyor. Kimse doğrultmayacak, söyle.
Tamam.
Hala doğrultuyor. Rehineyi vurmak istemiyorum.
Tamam Ortiz. Herkes şu an kimse doğrultmuyor. Ben arkamdan bir şey görmüyorum.
Hadi amına koyayım. Burada bir tane bile sniper yok mu ya?
Ortiz yok.
Herkes silahını bıraksın. İndirsin. Bak son kez söylüyorum.
Ortiz, silah doğrultan yok sana.
Şuradaki orospu çocuğu ne işe yarıyor? İlerle. İlerle. Hareket etme, vururum. Yanlış bir hareket yap. Artık her şey için fazla geç ya. Ben bu olay için yaşıyordum. Öyle de bitecek.